Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz öncelikle. Birkaç açıklama yapmak istedim. Bir de bazı konularda fikrinizi almak istedim. O yüzden maçtan önce minik bir video çekeyim dedim. Öncelikle YouTube kanalını açış ve YouTube kanalında oyunu paylaşma amacımı söyleyeyim sizlere. Tamam, belki yani iyi oynuyorum belki oyundaki çoğu kişiye göre ama benim asıl amacım eğlenmek, eğlenceli videolar çıkarttığım zaman onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani oyunda benden iyi oynayan çok kişi vardır ya. Kesinlikle çok kişi var. Yani birçok klana girdim çıktım. O klanda bile benden çok çok daha iyi oynayan arkadaşlar vardı. Çok iyi oynuyorum, herkesten iyi oynuyorum diye video çekip paylaşmıyorum. Onu baştan söyleyeyim. Yani benim asıl amacım, öncelikli amacım eğlenmek. Tabii ki oyunu birazcık da kazanmak için oynuyoruz ama eğlenerek kazanırsak çok daha iyi olur gibi geliyor bana. Şimdi şöyle bir konu var. Videoları ben bazen otuz dakika, bazen kırk, bazen on beş dakika atıyorum. Ee, bazı arkadaşlar da işte abi daha uzun olsun diyen var. Uzun video attığım zaman çok uzun olmuş diyen var. Bu konu hakkında sizlerden yoruma yazarsanız çok sevinirim. Ee, yani bana bir şey mi yapsam diye düşünüyorum ama yok, ben yapmayayım. Siz yani on ile yirmi dakika arası mı olsun? yirmi ile otuz dakika arası mı olsun? Daha mı uzun olsun? Daha mı kısa olsun? Hani yorumda bana bunları yazabilirseniz. Hani anket yapmak istiyorum ama şu an bir tek Instagram'dan yapabilirim. Orada da sanırım çoğu, buradaki çoğu kişi orada yok. O yüzden e, bana burada yazıp yardımcı olabilirseniz sevinirim. Yani abi şu kadar dakikadan yukarıya olmasın, şu kadar dakikadan aşağıya olmasın diyebilirsiniz. Yani yirmi ile otuz dakika arası ya da otuz ile kırk arası, on ile yirmi arası. Yani çoğunu baz alıp ona göre ben artık bir e, fixlemek istiyorum bir her, herhangi bir dakikada. Yani bazen yirmi olur, bazen yirmi beş, bazen otuz ama mesela yirminin altına düşmem eğer yirmiden yukarıda olsun diyorsanız. Yani şöyle bir şey var. Videoların izlenmesi önemli arkadaşlar. Ben kırk dakikalık video da atarım ama kırk dakikalık videonun beş altı dakikası ya da on dakikası izlenip bırakılırsa YouTube'da gösterimlere girmeyebilir. Yani YouTube videoyu diğer arkadaşlar da henüz beni hiç izlememiş kişilerde öne çıkartması için, oraya koyması için bazı e, nasıl diyeyim, E bazı özellikler istiyor. Yani nasıl özellikler? Mesela videoya alınan beğeni, videoda alınan yorum, hatta yorumlarda emojilere bakıyor, videonun izlenme uzunluğuna bakıyor. Yani videolarımı izlenmesini istiyorum ben. İzlensin ki başka insanlara da ulaşsın, abone sayım da artsın. Ama nasıl? Ben uzun videolar çektiğim zaman izlenmezse o da sıkıntı. Yani videolarımı izliyorsunuz. Sağ olun, son zamanlarda gerçekten yani bayağı bir arttı eskiye göre. İzlenmelerim olsun, abone sayım olsun. Ama yani like ve yorum da önemli. Like atanlardan da yorum atanlardan da Allah razı olsun tabi ama herkese de like atın, yorum atın diyemem burada. Ama atarsanız o da izlemeye beni sokar. O yüzden bu videoya da yorum, olumlu olumsuz yorum yapmanızı istiyorum. Altına yazın. Kaç dakika aralarında istiyorsunuz. Ona da ben e, göz atacağım. Onu da ben göz önünde bulunduracağım. Ayrıca son olarak da şunu söylemek istiyorum. Gaddarlar klanından abi çıktın mı? Evet çıktım. Çok kişi soruyor. Niye çıktın? Özel sebeplerden dolayı çıktım. Klandaki hiç kimseyle aramda bir sıkıntı yok. Özel nedenlerden dolayı çıkmak istedim. Ben çıkmak istedim. Onlar da hoş karşıladılar. Hepsi çok iyi insanlar. Hepsi çok iyi çocuklar. Yani çoğunun yaşı benden küçük ama hepsi gayet iyi. Hem oyunda çoğu benden iyi hem de insanlık olarak iyiler. Klanın master'ı Orçun. Orçun'la da aramda bir sıkıntı yok. Orçun da gerçekten çok düzgün bir insan. Dediğim gibi özel sebeplerden dolayı ayrıldım. Altı, altında herhangi bir e, kötü niyet yok. Bir tartışma, bir kavga yok, bir şey yok. Klanda hile falan çıktı çıkmadı dedikoduları çok dönüyor ama klanda arkadaşlar e, hepsi temiz. Buna inanabilirsiniz. Orçun herkesten yani on günde bir neredeyse T V kontrolü yapıyordu hatta. Yani sürekli kontrolde yapıyorlar. Bir ara klan bayağı bir doldu. Yani biraz klan alım yapan dediler. Çok alımlar oldu. O ara bir sıkıntılar olmuş olabilir. Onu tam olarak bilemeyeceğim ama yani Gaddalar klanıyla falan bir aramda sıkıntı yok. Kötü de ayrılmadım. Çok fazla da uzatmayayım. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Videoya geçelim, maça geçelim. Görüşürüz. Evet, bakalım BlowCity'de Ejder'le nasıl oynayacağız arkadaşlar. Haydi bakalım. Aha, August diyor. Yine bir Y T var. Oğlum o nasıl bir karakter lan? Çok tuhaf bir karakter giymiş.
Lan zıplayamadım. Ulan bir bomba kuraydık bari. Daha bende bomba kurma sesi geliyor.
Görev başarılı.
Ben buradan A'ya araçlarım da yolu. Hop hop. Oha, dördü aldık aldık ya la.
Bomba kuruldu. Tam kafadan. İki kişi. Üç kişi.
Ne oluyoruz? Ne oluyoruz?
Görev başarılı.
Şu August'un kostümü çok tuhaf ya. Demek ki yakınlarda biri var.
Bomba kuruldu. Tam kafadan.
Burada biri ha.
Kafa avcısı.
Aha. O altıya altı olduk bakalım. Bir yerden bomba. Hayır ya. Lan. Oho! Ne bu? Lan ne oluyor? on iki canım kaldı lan. elli tane bomba geldi oğlum. elli tane bomba geldi ya. <laughs> Aha dur. August Isaac. Oğlum bu nasıl bir karakter? Aslında şuralarda bir yerde karakterin adı da yazsa ya. Ölü gelin mi bu? Ne bu? Bir tuhaf. Kafasında da gül mü var? Ne var? Geldi, kim o?
Bomba kuruldu.
Bizim adam mı? Yok, bizim adam değil. Gitti. G G. G G.
Bomba imha edildi.
<laughs> Kurma, bekle adamın gelmesini. Niye kuruyorsun? Ulan August.
Görev başarısız.
Ulan August. Biri öldü, gel git ya beyler. Bence biraz bombalarını bitirmelerini bekleyeyim. Hayvan gibi bomba atıyorlar dayı. Ulan biz dört kişiyken daha mı iyi oynuyorduk?
Bomba kuruldu. Bomba imha edildi.
Abi Allah'ım ya, nasıl koruyamıyorsunuz? Kaç kişi ya? Oho!
Görev başarısız.
Vallahi bir tuhafsınız.
Abi adamların elli kişi hayatta, siz bomba kuruyorsunuz ya. Kanka ben sana bir şey yap demiyorum. Kurma.
Bomba kuruldu.
Bak yine kurdular.
İki kişi.
Güzel.
Görev başarılı.
dört iki oldu ha. Oo, odada iyice doldu. Burası karışmış.
Bomba kuruldu.
Abo şuna bak. Ne kadar aç gözlüyüz. Yine buraya mı kurdunuz bombayı? Güzel.
Kırmızı takım kazandı.
Oy sekiz bir bir gitmişiz de. Bomba kurup kurup öldüler ya. Kurup kurup öldüler. Yine de güzel maç oldu. Blow'da da oynadık Ejder'le. Aa, tam ben giriyordum bitti ya. Bakayım bunlarda şey falan yok değil mi? Fırlatmalı bıçak. Girelim bakalım. Biraz relik oynayalım. Relik.
Tamam, hadi gidelim.
Aa, ama ayıp ya.
Lag mı var?
Seri bıçakçı.
<laughs> Çok gıcık da bir oyun ha. Oo, Python mu vermiş? Abo, adam yukarıdan gelene kadar ölüyor ya. Lan onun elinde balistik mi var? Balistik var sanki ha. Benim zıplama tuşumda bir sıkıntı mı var? Bu haritanın mı zıplamasında? Bak <laughs> bir şey var elinde atmalı belli. Abi ben sürekli saçma sapan bir yerlere takılıyorum ya. Neden? Aa, vuramadım adama. Anam, erken canlanmam da yok. Çözüyor, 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 çözdü. Çözemedi ya bu. Lan adam nereye sıkıyor beni? Oha! Lan oğlum, Allah Allah. Oyundan düştüm bence ben. Bu ne? <laughs> Çok komik.
Seri bıçakçı.
Seri bıçakçı. Seri bıçakçı.
Şu silahı alayım da işimize yarar.
Tam kafadan.
Şurada bekleyeyim. Canım on beş. Çözmeye kalkarlarsa bam bam.
Seri katil. Seri bıçakçı.
Hayır, koşun. Çözemediler, aldık.
Kırmızı takım kazandı.
<laughs> Abi çok ilginç, değişik bir oyun oldu. Ne kadar da kısa sürdü. Neyse, bunu bir şeylerle birleştiririz, öyle paylaşırız bari.